Merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bu benim çekeceğim ilk Minecraft videosu olacak ve herkesin kafasındaki o soruyu biliyorum. Arka plan niye böyle? Arka plan aslında Broken Script diye bir korku modu kurdum. Ancak modu kurduğum zaman diğer modlarla büyük ihtimalle biraz uyumsuzluk falan sağladı. O yüzden böyle bir arka plan görüntüsü oluşturdu. Yani mesela şu sayıların ne anlama geldiğini bile bilmiyorum. Şu an rastgele sayılar yazıyor ekranda. Bu arada yanımda şu an Dürüm Animation var. Olur. Ben Sarman Pictures ve bu video sadece sizin için. Amacım bu videoda 3 tane korku modunu bir arada kullanmak. Evet, o zaman başlayalım mı? Benim burada birkaç farklı denemem, mod denemem falan oldu. Neyse, ben bunu planım bir seri olarak yapmak istiyorum. Kerem tanıyor zaten beni. Değil mi? Yani. Bu arada hoparlöre biraz yaklaş. Belki sesin daha fazla gelebilir, onu belirteyim.
Değil mi? Biraz yaklaşmıyor ama bir dakika, tamam hadi.
Yasaklı korku modu. Yani yasaklı olmasa bile yasaklı korku modu.
Böyle arkadaş Minecraft oynarken ben böyle rastgele takılacağım.
Yani
Hani Slime Rancher falan oynayacağım. Sonra bilmiyorum, öyle Minecraft falan oynarım. Roblox falan.
göre he, uyarı. Bu ayarlar deneysel özellikleri kullanılıyor. Bu ayarlar deneyseldir ve bir gün çalışmayı bırakabilirler. Devam etmek istiyor musunuz? Devam. Maalesef videonun bu kısımlarında neden bilmediğim bir şekilde ses bozuk çıkmış. Büyük ihtimalle video kayıt programının yaşandığı bir sorun bu. Video kayıt programındaki ilk çekimlerimden biri olduğu için ve çekimleri çok fazla göz atmadığım için video kayıt programının ilk çekimleriyle ilgili oluşmuş bir sorun olduğunu düşünüyorum. Ancak videonun ilerinde ses var. Şimdilik ben bu sesin olmadığını size göstermek için bu videoda konuşuyorum. Bunu anlatmak istiyorum ve şu an arkadan ya ben ne diyorum Allah'ım ya Rabbim. Videoya eğlence katmış oluyoruz. Videoya eğlence katmış oluyoruz. Ya bir dakika ya, videonun abi ne? Abi bak, videonun başına bakarsanız konuştuğum kısmın başında chatte Sarman 35 oyuna katıldı yazıyordu. Bu ne demek biliyor musunuz? Oh man demek. Hani arkadaşlar tek oyunculu bir dünya değil mi burası? Hani siz videoya girerken bile gördünüz. Bu tek oyunculu bir dünya. Ben daha bir şey diyemiyorum Kerem. Yapma. Lütfen ya.
<laughs>
Bu ses kaydını tekrar yapmaya üşeniyorum. Gerçekten çok üşeniyorum. Sırf hepsi sizin için arkadaşlar.
Tamam.
Sizin için üşeniyorum. <laughs>
Şimdi Suat'ın mikrofonunu yok etsem bu kaydı bir daha başlatacak. Daha çok uğraştıracağım. Ama zevk almam ama yapmayacağım.
Ve 1,5 dakika boyunca bunu tekrar çekmeye çalışacağım. Neyse, ben bu şekilde dile getiriyorum. Bu şekilde bir hata yüzünden bu videonun bu kısımlarına ses yok. Ama devamında ses vardır. Videoyu izlemeye devam edin. Gerçekten çok ilginç şeyler oluyor. Hata oldu. Bir arama gitti geldi. Biz de o yüzden aramayı tekrar... Bir dakika lan.
Damn! Bunda da tap var lan. Oğlum Bedrock'ta zaten Bedrock'ta diyorum ya. Kafam Bedrock'a dağıldı. Şey işte. Broken Script'te zaten tab vardı. Şöyle ulaşabilirsem. Nom nom nigi nom nom nigi nom nom nom. Oh.
Köy sesim daha iyi geliyor değil mi?
Biraz daha iyi geliyor ya. Evet. Video kaydını.
Ay yakın. Çünkü telefon dibindeyim şu an.
Yani bir zahmet o zaman iyi gelsin yani. Bir dakika. Kum taşı. Ve evet. Çoğu kişi Optifine'ın biraz kötü bir şey olduğundan falan söz ediyor. Arkadaşlar Optifine'ın nasıl kötü diyebilirsiniz lan? Ben bu açmak için Optifine kurmam gerekiyor. Haklı sebeplerle. Tamam, şimdi eşya yapmadım. O kadar üşeniyorum ki ya. Benden bir tane yapalım. Koyacağım mı artık? Bir tane de kılıç yapalım. Tamam. Sonra seni kıralım. Ve yola koyalım. Önce biraz da odun toplayayım. Bize torç lazım. Maalesef Optifine olduğu için. Optifine olduğu için hatta chat. Optifine olduğu için. Optifine ne kadar işlevli bir şey onu göreceksin. Oha. Canavar sandım lan. Optifine olduğu için sayesinde bir dakika, bunu neyle? Ha, aynı kırılıyor direkt. Ha, çiçek düştü. İstemiyorum çiçeğini. Sen bir yakın zamanda beni cart curt edeceksin çünkü. Oha lan, niye koşarken durdum ya. Neyse işte. Bu şekilde oynayacağız. Aa, bu ne ya? Ben ne konuştuğumu unuttum. 1, 2. Oo, havada partiliyorlar adamım. Havada partiliyorlar adamım. Adamlar havada partiliyor Kerem. Hani size göstermişim ki fotoğraf atmışım.
Oha.
Hiç de yatağım yok var. O Keep Inventory. Keep Inventory. Keep Inventory'yi tamamen unuttum var ya. Slash game rule Keep Inventory true. Broken Script hileleri kapatıyor abi. Nasıl? Nasıl yapıyorsun bunu? Aa, falan diye düşüncelere gireceksiniz ki ben de giriyorum. Ama sadece F3 F4 atmamı falan izin ver. Yemin ederim az önce koyun öyle bir möğledi ki. Yemin ederim koyun az önce öyle bir möğledi. Korktum, ödüm koptu. Ödüm koptu.
Ay hatta bir şey yaptım. Aa.
Bir dakika lan, biri toprak mı kırıyor lan? Ha, ayak sesiymiş lan. Bir an korktum biri toprak kırıyorsa.
Ay balıkçıklar çok tatlış da sen. Oha.
Oğlum bu ses ne? İnekten çıkan sese bak. Oğlum ben lanetli inek. Hani şöyle bir ses çıkarıyor bak Kerem. Diye bir ses çıkarıyor böyle.
Duydum, duydum, duydum.
Hani normal bir inek sence böyle bir ses çıkarır mı? Normal bir inek bulmaya gidiyorum şimdi.
Normal bir
Ve bunların içine oğlum bak o inek niye öyle bir ses çıkarıyor? Oyunun sesi mi çok yüksek? He tamam. Ben yanlış anlamışım. Oyunun seslerini kısacağım. Şimdi ben evet, Broken Script Minecraft'ın biraz eski sürümlerine dönüştürdüğü için oyunundaki karakterleri... O ne? Oha, balon geliyor. Balon, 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 balon. Demek. Aa, bana geliyor balon. İnek kesiyorum ben. İnek doğdu. Ya. Sizleri pişireceğim adamları. Ya, F3 artı B açacağım. Aa, hitboxları varmış. Oğlum bu ne? Balon geliyor bana. Balonum oldu, yaşasın. Balonum patladı. Balonum patladı. Balonum patladı. Balonum patladı. Oh, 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 oh. Oh, oh, o ne? Ne oluyor oğlum? Niye karanlık oldu? Oğlum niye karanlık oldu? O ne? O ne? O bu hiç hayra amalet değil. Ben uzaklaşıyorum bu köyden. Oo, ben bu yerden uzaklaşıyorum. Oğlum. Yaşasın!
Business.
Normal köy be. Normal sıradan bir köy. Allah'ıma şükür var ya. Normal sıradan bir köy. Abi ben 2 dakika konaklıyorum burada.
Allah.
Ne kadar düzgün bir yerdeyim. Maşallah maşallah maşallah. Ben bir tane
Konaklıyorum demiyor da, ay sömürüyorum demiyor da konaklıyorum diyor.
şu köye gideyim. Oğlum, bir tane deri bot yapacağım kendime. Uy adam haklı. Sen görmüyor musun? Bedrock kullanıyorum. Al. Kır. Köye gidiyoruz. Şimdi o normal ötesi köye gidiyoruz. Oha oğlum bu köy ne? Şu fakir köy biyomu vardır ya bir tane turuncu odunlu.
Fakir köy. Beni rahatlatıyor bak.
Oğlum sana tak.
Oyun amacı ne biliyor musun?
Bak, oyunun amacı tamamen şu. Senin küçük slime'ların var, canlı slime'ların. Onun bir slime çiftliğin var. Farklı farklı türlerde slime'lar var. Kedi slime, şey slime'lar, ateş böceği slime'lar falan filan. Bir zibilyon tane türü var bunların. Onlara böyle besleyip onlardan böyle yumurta gibi bir şey alıyorsun. O yumurtaları satıp da zengin olmaya çalışıyorsun.
Da Creep. Aa, aa, balo yine o balo. Oo, oo. Gelebileceğim en kötü biyoma denk geldim ya. Badlands. Ben yatağımı da almadım değil mi? Bereket gelsin. Abi bereket olsun. Bereket olsun. Deri setim oldu lan.
Oğlum ben şu an oğlum burayı huntlıyorum lan ben. Oh çok güzel lan burası.
Oha be.
Buraya hep geleceğim çünkü burada
Bereket olsun ya. Deri setim oldu ne güzel. Oh mis.
şimdi sen bereket olsun desin. Dedim ben de oyunla aynı anda bir şey oldum öyle. Oğlum çok güzel şeyler buluyorum oğlum. Ben bu kadar şanslı olmam vallahi.
48 tane saman balyam var. Ve bir tane adamı gözüme kestirdim. Adam biraz iri yarı ve beyaz ve demirden oluşuyor.
Demirdi. Oy kesinlikle ben bilemedim ya ne olduğunu. Acaba ne? Nerede buldum?
Oğlum sana şakasız diyorum. 2,5 stek ekmeği oldu.
Oha.
Bereket olsun.
O kadar ekmek. Bu arada o kadar ekmek senin eğer hani seriyi uzun tutarsan serinin yarısı yeter sana.
Sen bir şey mi? Serinin yarısı yetecek kesin. Bir insan örümcek sesinden korkar mı? Ya bir insan neyden korkar biliyor musun? Creeper sesinden. Yani düşünsene hardcore dünyadasın.
Aynen.
Yarım kalbin var ve arkadan bir anda Creeper sesi duyuyorsun.
Easy is diye.
Creeper, oh man. Steve'in olayı vardı, öyle bir video meme yapmışlardı baya. Adam diyor ki Creeper, oh man diyor ve şarkı yapıyorlar bunu. Spotify'da, YouTube Müzik'te falan var. Yeah! Bir tane daha köy buldum adamım. Oley! Bayağıdır modun köylerinde karşılaşmıyorum ve birazcık demir kasmak için madene inmek istiyorum. Biraz demir kasacağım. Bu arada Who Is There modumuz da var. Who Is There modu da zaten herkesin bildiği gibi.
Herkesin bildiği gibi, eğer biliyorsanız tabi. Şeyde oluyor zaten. Hayır, tamam git. Madenlerde falan çıkıyor. Ve az önceki ses çok da iç açıcı değildi, ne yalan söyleyeyim. Ama kömür bulmak güzelmiş. Evet. Sonunda modumuz çalışmaya karar vermiş. Modla ilgili bir şey gördüm. Ayin yapan köylüler. Çok bomboş bir şey yaptım az önce. Ne yazıyor lan? Touch me to save your life. Oyundan geliyor sanıyorum. Yarım saattir oyundan geliyor sanıyorum. Şu an hala bir şeyle karşılaşmadık ve demir arıyorum. Bir madeni bulmam lazım. Şu an işte şu an ilk hedefimiz o. Bir maden bulmak. Bir dakika, bir şey var. Ben yanlış bilmiyorsam. The end is of hike. Son yakın diye bir şöyle yol yazınca chat'e şey yapıyor. The end is of hike. Yani son çok yakın diyor. Bir dakika lan. Şu an tek oyunculu dünyadayım. Çalışır mı? Çalışır mı? Slash kick at A yazdım. Şu an tek oyunculu dünyadayım.
Dene istersen.
Diyecek başka bir şey bulamıyorum ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Tek oyunculu dünya değil mi bu ya? Nasıl kendimi nasıl tek oyunculu dünyada banlayabilirim ya? Bu çok legal dışı, illegal. Hani çok saçma geliyor bana. Öyle. Ama onarımın altın iyi tarafı, onarımın çıkmasının iyi tarafı var. Bir onarımla istediğim kadar kullanabilirim. Kötü tarafı altın olması. Zaten bu herkesin şeyi. Bu arada yeni bir şey taktiği geliştirmişler. Minecraft taktiği geliştirmişler.
Altın eşyaların şeyden çıkma olasılığı, yani iyi büyülerin çıkma olasılığı diğer eşyalara göre çok daha yüksekmiş. Ve şöyle bir şey yapabilir misin? Mesela elmas kazma mı netherite kazma mı ne yaptın ve iyi bir büyü istiyorsun ama bir türlü istediğin büyüleri çıkaramıyorsun. Altın eşyayı koyuyorsun. Altın eşyada çıkan iyi büyülere bakıyorsun. Sonrasında altın eşyayı çekip o netherite kazmanı koyuyorsun. O iyi büyüler direkt netherite kazmanda da çıkıyor. 1.20'de hiç mi mağara yok ya? Şu an 1.20.1 oynuyorum sürüm olarak. Ve hani hiç mi doğru düzgün mağara yok ya? Oğlum 1.21'de veya yani 1.21'de falan 1.21'de daha güzel mağaralar var. Böyle koskocaman mağaralar var. Genelde Bedrock'ta daha fazla mı mağara çıkıyor yoksa ben mi yanlış düşünüyorum Kerem? Bu Bedrock'la bir ilgisi var. Bilmiyorum kanka, hiç mağara yok. Böyle görmem gereken hiç mağara yok. Oley! Yaşasın be. Yaşasın be. Buldum. Şey buldum. Daha bu arada şey buldum. Batık gemi buldum. Daha videonun şeyini yapacağım lan. Kapağını yapacağım. Daha kapak var bu videonun. Kapak yapacağım da uğraşacağım da editleyeceğim de ekran görüntüsü alacağım. Çok işim var lan. Böyle. Tamam. Dünyanın en iyi icadını kullanacağız.
Slime Rancher oynayasım yok ya.
Evet, tüp dalış aleti zamanı. Kapı. Çok, çok ilginç görünüyor lan. Suyun...
Minecraft'ın milli tüpü.
Ne? Suyun altında ekmek yedim ve bir anda 3 açlıktan açlığım fullendi lan. Yemin ederim. Heh, akşam da oluyor. İnanamıyorum. Şu şey var ya. Oha, bu kadar da fazla ama. Şu şey var ya. Hani altında kocaman lush caves olan, kocaman mağaralar olan ağaçlardan var ya.
Evet.
Onlardan 3 tane yan yana duruyor şu an. Neyse, ben daha fazla mağara korku işine girişmemek istiyorum o yüzden. Evet, bu videomuzun ilk serinin büyük ihtimalle serinin ilk videosu olacak. Ben bunu seri yapmayı düşünüyorum. İlk videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içerik video, ben boş konuşuyorum ya. Bu tarz daha fazla içerik yapmayı planlıyorum. Ama beni destek algoritma, YouTube algoritması beni destek, bana like attın, bana abone olduğun zaman beni daha fazla öne çıkarıyor. Beni daha fazla önde görmek istiyorsan ve videolarımla daha fazla karşılaşmak istiyorsan bana abone olup like atmayı kendine hiçbir zaman esirgemeyebilirsin. Abone olmadan da videolarımı izleyebilirsin. Bu benim için hiçbir sorun değil. Ama like atmanı gerçekten çok isterim. Video burada bitiyor. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.